Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde et tantuni tarifi vereceğim. iki adet soğanım var. Yarım kilo jülyen doğranmış dana etim var. Yarım çay bardağından birazcık daha az sıvı yağım var. Baharat olarak da bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuzum var. Geçelim tarifimize. Tavamı ocağa aldım. Altını da yaktım. Etlerimi tavamın içine alıyorum. Şu şekilde dağıtarak suyunu bırakmasını bekliyorum. Kapağını kapatıp. Etim tavada pişerken ben de burada iki adet soğanımı el rondomun içine atıyorum. İnce ince kıyıyorum. Soğanlarımı bu şekilde minik minik rondodan geçirdikten sonra iyice yıkayıp suyunu sıkıyorum. Evet arkadaşlar. Etim yavaş yavaş suyunu bırakıyor. Bu aşamada bir karıştırıyorum. Altını da kıstım. Suyunu tamamını bırakıp çekene kadar altı kısık şekilde pişirmeye bırakıyorum. Etim suyunu çekti arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum. Sıvı yağımı ekliyorum. Sıvı yağımı ekledikten sonra soğanımı ekliyorum. Soğanımla birlikte etimi kavuruyorum.
Etim ve soğanımı iyice kavurduktan sonra baharatlarımı ve tuzumu ilave ediyorum. Tekrar iyice bir karıştırıyorum. Baharatlarınızı istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Acı seviyorsanız daha fazla katabilirsiniz. Tercihinize bağlı. Şöyle iyice kavurduktan sonra altını kapatıyorum. Şöyle lavaşımın içine katıyorum. Soğanımdan da birazcık alıyorum. Biraz maydanoz. Birkaç tane biber, birkaç tane domates. Ve tantunimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.